Kral Çıplak'tan merhabalar değerli dostlar. Umarım iyisiniz. Bugünkü sohbetime ineği tanımak diyoruz. Haydi dostlarım, beynim zonkluyor. Çatlayacak gibi oluyor bazen. Melekelerim iflasını ilan ediyor. Olayları idraktaki yetersizliğini haykırıyor çok kere. Aklım ışığın, gezegenlerin, yıldızların hızını, ağırlığını, her türlü fiziksel ve kimyasal özelliğini keşfeden insanoğlunun insan ilişkilerindeki, sosyal hayattaki denklemi niçin kuramadığını, matematiği niçin formüllendiremediğini kabullenemiyor bir türlü. Adamın biri dostlar, sabah namazından eve dönerken yolda bir ineği zorla arabaya yüklemeye çalışan kişilere rastlar. Direnen ineği arabaya bir türlü bindiremezler. Adam ineğe yaklaşır, hayvanın alnını içtenlikle okşar, inek sakinleşir, direnmeyi bırakır. Yabancılar ineği kolayca arabaya bindirir. Adam sağladığı kolaylık sebebiyle gururlanır, sabah namazının kerameti işte der kendince. Eve geldiğinde hüngür hüngür ağlayan annesiyle karşılaşır. Niye ağlıyorsun dediğinde ineğimi çalmışlar cevabını alır. Adam şöyle mırıldanır. Ne tuhaf şey. Ne büyük saflık. İnek beni tanımış ama ben ineği tanıyamamışım. Ayağımıza kurşun sıkıyor, bir türlü fark etmiyoruz dostlarım. Yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımızla değiştiriyoruz. Vefa yerine yalakalığı tercih ediyoruz. Şu hayatta yaptığımız iyiliklerin birer kötülük olarak bize döndüğü, öğrettiğimiz ilmin eşkıyaya kılıç vermek olduğu gerçeğiyle karşılaşıyoruz çok kere. Ayıdan dost, domuzdan post olmaz sosyal yasasına rağmen. Köylünün biri taşıma gücünden faydalanmak için ayı ile dost olur. Ayı adamın her türlü yükünü taşımakta, günlük işlerinde ayının büyük yardımı dokunmaktadır. Köylü de onu iyi beslemektedir tabii ki. Aralarındaki güven tamdır. Bir gün köylü yorgunluktan takatsiz kalır, derin uykuya dalar. Köylünün yüzüne konan sineğe sinirlenen ayı yerden aldığı büyük bir taşla sineği öldürmek ister. Sineği ezer ama can dostu köylüyü de öbür dünyaya gitmekten kurtaramaz. Boşuna aptal dostun olacağına akıllı düşmanın olsun denmemiş. Kazancımız, zannettiğimiz sermayemiz, birikimlerimiz, bakıyorsunuz bir zaman sonra sizin kelepçeniz olmuş. Dost bildikleriniz düşman, yürüdüğünüz cadde çıkmaz sokak olmuş. Hiçbir şeyin ne garantisi ne matematiği var.
Fabrikaları vardı adamın, bilirsiniz belki. Toplumdaki saygınlığı yüksek, sosyal imajı sağlamdı. Bir gün hiç hesapta yokken fabrikada patlama oldu. Onlarca insan öldü. Önce sanık dediler, sonra mahkum ettiler. O şimdi demir parmaklıkların arkasında gün sayıyor. Diğerinin maden ocakları vardı. Her gün tonlarca maden çıkarıyor, hem iyi para kazanıyor, hem memleket ekonomisine katkıda bulunuyordu. Bir gün ocak çöktü. Çok sayıda işçi öldü. Şimdi mahkemeye her çıkarılışta lince uğruyor. Vicdan muhasebesine davet ediliyor. Adam bütün sermayesini dağıtsa, geleceğini ipotek etse de ne vicdanlarda aklanabilecek, ne mahkemelerde beraat edebilecek. Nereden nereye? Düşmez kalkmaz bir Allah. Ne oldum deme, ne olacağım de demiş atalarımız. Mutluluğu çorba yapıp elimize çatal verdiler. Bizi çıkmaz sokağa bırakıp yolun açık olsun dediler der Neyzen Tevfik. Sağ gösterilip soldan dayak yenen bir ilişkiler yumağı, yaşadığımız bir dünya burası. Hangi matematik formülü, hangi fizik kanunlarıyla izah edilebilir bu ilişkiler zinciri? Hayat çok garip. Bir bilinmezlik yolunda serseri mayın gibi ilerliyoruz. Belki de geriliyoruz. Zaman düzleminin adı meçhuliyet. Gazete haber olarak okumuştum. Amerika'da geçer olay. Ünlü bir iş adamına şoförü her gün, efendim olağanüstü çalışıyorsunuz, biraz kendinize ve ailenize zaman ayırsanız diye telkinde bulunur. Kazanmak ve başarmak hırsı varken söylenenler bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar iş adamının. Orta yaşlarda ölür adam. Bir süre sonra karısı şoförle evlenir ve adam holdingin başına geçer. Şoförün ağzından şu cümleler çıkar. Ben kocanızın kendisi için çok çalıştığını düşünüyordum. Meğer o bizim için çalışıyormuş. Kimse hiçbir şeyin sahibi değil dostlar. Gerçek olan her şeyin bir oyun ve eğlence metaı olduğudur. Bunu idrak edebilmek büyük bir lütuf olsa gerek.
İki dünyanın da sahibi, Tegabün Suresi 15 ve 18 arasındaki ayetlerde yol haritamızı belirlemiş. Ne demiş? Mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir imtihandır. Büyük mükafat ise Allah'ın katındadır. O halde gücünüz yettiğince Allah'a saygısızlıktan sakının. Dinleyin, itaat edin ve kendi iyiliğinizi olmak üzere başkaları için harcayın. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecekler onlardır. Allah'a güzel bir borç verirseniz o da bunu size fazlasıyla öder ve sizi bağışlar. Allah şükrün karşılığını bol bol verir. Cezada ise acele etmez. Allah akıl ve duyularla idrak edilemeyeni de edileni de bilir. O üstündür. Hikmet sahibidir. Dostlar, hikmet sahibi olmak Rabbani bir nitelik. İnsanda da var. Hikmet, olayların ve eşyanın künhüne vakıf olmak. Herkesin hikmetine vakıf olması gereken bir oyuncağı, fitne sebebi, imtihan aracı var. İnek, ayı, maden ocağı, fabrika, makam, şöhret ve benzeri sayabilirsiniz daha daha. Bunlar bizi bazen güldürüyor, bazen ağlatıyor. Birilerini üzerken birilerini mutlu edebiliyor. İmtihan sebebimiz olan nesneleri iyi tanımamız gerek. İyi tanımak, onların sadece bir nesne olduğunu bilmek. Onların asla nesnesi olmamamız gerektiği bilincine sahip olmak demektir. İmtihan edilen bir özne olduğumuzun farkında olmak. Yol haritamızı buna göre çizip bu yolda yürümek. Dostlar, ne büyük ayrıcalık. Niye dostlarım? Kapı burada, anahtar elinizde. Tercih sizin. Yeni bir sohbette birlikte olmayı diliyorum. Dostlarım, hoşça kalınız.